Hepinize merhaba, ben diyetisyen Utku Mustafa Zobu. Bugün sizlerle yulaflı pankek yapacağız. Yulafı sade veya da yumurtayı sade tüketemeyen insanlar için harika bir alternatif olduğunu düşünüyorum ki ben de bunlardan birisiyim. Özellikle hacim kazanma programında olanlar, temiz kütle almak isteyen insanlar veya da diyetlerinde olup da tatlı ihtiyacını karşılamak isteyen insanlar için harika bir tarif. Böyle göründüğüne bakmayın, gerçekten kalorisi çok hafif ve besleyici bir öğün. Normal sabah kahvaltısı yerine kullanabilirsiniz. Ee, şimdi malzemelerle devam edelim. yüz gram yulaf ezmesi kullanacağım. Kaşık ölçüsüyle de saymak istiyorum. Biraz tepeleme alacağım. Bir yemek kaşığından biraz az pekmez kullanacağım. Pankekimizin ara katlarına sürmek için bir yemek kaşığı da şekersiz kendi yapmış olduğumuz fıstık ezmesinden kullanacağız. Biraz bol alacağım. Yulaflı pankeklerimizi biraz da tatlandırmak için katmanların arasına veya da en üstüne süslemek için de otuz gram üzüm kullanacağım. Bir adet yüz yirmi bir gram muz. iki tane sarım kaldı, altı tane beyazım var içerisinde. Yulaflı pankekimizin malzemelerini tekrardan sayalım. Öncelikle harcımızı hazırlayacağız. yüz gram yulaf ezmemiz var. Ee, bunu un haline getireceğiz. Un haline getirdikten sonra içerisine süt, altı tane yumurtam var ama bu altı tane yumurtanın iki tanesinin sarısını kullanacağım. dört tanesinin beyazı olacak. Yarım muz ekleyeceğim ve bir yemek kaşığından biraz az pekmez kullanacağım. on on beş gram arasında. E, ara katmanlarına da biraz tatlandırmak ve biraz da güzel görünmesi için, e, şekersiz fıstık ezmesi ve biraz da üzüm kullanacağım. E, ben biraz kabarık seviyorum bunları. Kabar-, kabarık seviyorsanız eğer biraz da kabartma tozu ekleyebilirsiniz. Öncelikle yüz gram yulafımızı un haline getireceğiz. Yulaf unumuzu hazırladıktan sonra direktmen içerisine yumurtanızı, sütünüzü eklemeyin. Öncelikle bir ununuzu tekrardan bir kabınıza boşaltın ki yulaf dibinde kalmasın. Yulafımızı içerisinden aldık. Şimdi içerisine yumurtamızı ekleyelim.
İçerisine yulaf unumu ekliyorum. Ve yarım muz kullanıyorum. Bir yemek kaşığından biraz az pekmezimi de ekliyorum içerisine. Bir kıvamına bakalım. Gayet güzel. Siz de yaparken dikkat edin. Sütü fazla eklemeyin. Eğer süt eklerseniz biraz daha üstüne yulaf eklemesinde bulunun. Şimdi pişirmeye geçebiliriz. Pişirmeden önce biraz tavanızı yüksek ateşte ısıtın. Pişirirken ateş seviyesini biraz daha düşüğe yakın alın. Orta seviyede ya da kısık ateşte yapın. Ki dibine yakmayın. Pankekimiz tamam. Ben tamamını bitirdikten sonra tekrardan sizlerle olacağım. Pankekimiz hazır. Pişirme işlemi tamam. Şöyle biraz daha güzel şekiller olanlardan bir dört beş tane seçtim ben. Şimdi de aralarını dolduralım. dört tane pankek kullandım. Şöyle göstereyim size. Yani bir yemek kaşığı fıstık ezmesi tamamına yetti. Üstüne yetmedi sadece. Biraz böyle süslemek adına gezdireceğim hafiften. Biraz fıstık ezmesi gezdirdim en sonda. Üzümlerimi de yanlarına ekledim. Hafiften bir lezzetine baktım. Gerçekten harika oldu. Normalde ben yulafı yemeyi pek sevmezdim ama bu, bu tarifle tüketebiliyorum. Ee, yumurtayı da sade yiyemiyorum. O yüzden yani hem yumurtayı yemeyenler için hem de yulafı sade tüketemeyenler için harika bir tarif oldu. Afiyet olsun.